Size tanıtacağım araç iki bin model Mercedes S üç yüz yirmi Long. Araç yapım kalitesi ve donanımıyla on altı yaşında olmasına rağmen bence hala anlatılmayı hak ediyor. Mercedes'in S-Class araçları zaten her dönemde güvenlik, donanım, sağlamlık ve yapım kalitesi anlamında özel oldular. S-Class araçların her versiyonu kendi döneminde otomotiv endüstrisinin en yeni, en pahalı sistemleriyle satışa sunuldular. V iki yüz yirmiyi anlatmak için bir önceki S-Class olan V yüz kırk kasadan bahsetmeden olmaz. Bana göre Mercedes'in tüm zamanlarda imal ettiği en özel makine V yüz kırk'tır. Makine diyorum çünkü V yüz kırk gerçekten de başka hiçbir otomobilin olmadığı kadar makinedir. Üzerindeki her bir parça hayranlık uyandıracak kadar mühendisçe tasarlanmıştır. Fakat V yüz kırkın pahalı, bir para kasası kadar prizmatik, çok büyük, çok ağır oluşu ve en büyüğü altı bin C C V on iki motoru yüzünden çevrecilerin hedefinde kalmasından dolayı Mercedes V iki yüz yirmi S-Class'ta tasarım dilini değiştirmek zorunda kalmıştır. Normalde önce S-Class'ta görülen tasarım zaman içinde alt sınıflara doğru kaydırılırken V iki yüz yirmi ilk defa kendisinden daha önce imalata giren A sınıfından yüz görünümünü alan ilk ve son S-Class'tır. V iki yüz yirminin dış ölçüleri beş bin iki yüz on üç milimetrelik boyuna rağmen bir önceki V yüz kırktan küçük olmasına karşı iç ölçüleri daha geniştir. bin yedi yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki kasa bir önceki kasa olan V yüz kırktan da yaklaşık iki yüz elli kilo daha hafiftir. on üç Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde imalatına başlanan V iki yüz yirmi, iki bin altı yılına kadar benzinli ve dizel olmak üzere değişik motor hacimleriyle toplam dört yüz seksen beş bin adet üretilmiştir. V iki yüz yirmiye iki bin üç yılında yapılan makyaj ile tampon, far, arka stop gibi küçük görsel değişiklikler getirilmiş olsa da aslında iki bin üç yılındaki bu değişiklik elektronik sistemlerdeki sorunların düzeltildiği bir operasyondur. Başta da söylediğim gibi her S-Class mutlaka o güne kadar hiçbir markanın kullanmadığı yeni birkaç teknolojiyle üretilir. V iki yüz yirminin üzerinde çok fazla donanım ve özellik olmakla beraber bu kasayla gelen yeniliklerin en önemlileri adaptif havalı süspansiyon diye özetleyebileceğim Airmatic, gövdeyi virajlarda bile düz tutan Active Body Control, navigasyon, öndeki aracı takip edebilen adaptif cruise, kaza riskinin algılandığı durumda kabin içinde kazaya hazırlık olarak emniyet kemerlerini geren ve pencereleri kapatan Pre-Safe, anahtarsız giriş sistemi Keyless Go sistemleridir. iki bin dört yılından sonra Amerika'da satılan versiyonlar yedi ileri otomatiğin kullanıldığı ilk otomobillerdir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı için saydığım bu ilkler bugün hala birçok arabada opsiyon bile değil. Mercedes'in bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin altı yılları arasındaki amiral gemisi olan V iki yüz yirmi dışarıdan bakıldığında Mercedes'in prizmatik gövdelerden uzaklaşmaya, aerodinamik özellikler kazanmaya başladığı ilk sedan kasadır.
Kısa ve uzun olmak üzere iki versiyonu olan sedan kasanın long yani uzun versiyonu beş bin iki yüz on üç milimetrelik uzunluğu, bin sekiz yüz altmış altı milimetrelik aynasız genişliği ve iki bin beş yüz yirmi kiloluk müsaade edilen yüklü ağırlığıyla yollarda yük ve yolcu taşıyan pek çok kamyonet veya minibüsten uzun, geniş ve ağırdır. Otomobillerin fili diye adlandırmak yanlış olmaz. Tasarım ve imalatında benim gözlediğim prensip şu: tüm detaylar ve bileşenler için en büyüğü, en rahatı, en güvenlisi, en kalitelisi ve tabii doğal olarak da en pahalısı. S-Class Mercedesler konfor odaklı araçlar olarak imal edildikleri için bu bölümde anlatacağımız çok şey var. Ön ve arka koltuklar oldukça rahat ve ergonomik. Ön koltukların tüm hareket serbestliklerinde öyle bir ayarlanma özelliği var ki yüksekliğini, derinliğini, baldır desteği mesafesini, sırt açısını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bir başka deyişle bu ayarlarla koltuğu ayarlamıyorsunuz. Kendinize özel bir koltuk yapıyor ve bunu hafızaya alıyorsunuz. Her koltuğun içinde bu ayarları yapmak üzere beş tane elektrikli motor olduğunu söylesem daha çok şaşıracaksınız. Bitmedi. Bir de üstüne koltukların içinde silikon hava tüpleri var. Yolculuk sırasında sırt ve basen bölümünde bu tüpleri şişirip indirerek koltuğun vücudunuza uyguladığı kuvvet noktalarını değiştirerek bir tür masaj yaptırabiliyorsunuz. Oturma ve yolculuk rahatlığı için son bir söz. Çok yorgun olduğunuzda bir W iki yüz yirmiye binin ve birkaç saat yolculuk yapın. Yolculuk bittiğinde muhakkak dinlenmiş olacaksınız. Koltuğu ve üç aynayı kendinize göre ayarlayıp hafızaya aldığınızda başka birinin ayarlarını değiştirmesinin önemi yok. Tek tuşla tüm ayarlarınız geri gelecek. Koltukları çok uzun anlattığımın farkındayım ama arka koltukların da ısıtmalı olduğunu, ön koltuklar gibi elektrikli ayarlanabilir olduğunu, hatta uzatılarak istirahat pozisyonuna getirebildiğini de belirtmek isterim. Sağ arkada oturan yolcu isterse sağ ön koltuğunu öne yatırarak kendine ilave diz mesafesi yaratabiliyor. Koltuklarda konfor için en önemlisini sona sakladım. Ön ve arka koltuklarda ısıtmaya ilave olarak soğutma da var. Koltukların içine yerleştirilmiş minik fanlar klima sisteminden gelen havayı delikli deri kaplamadan geçirerek size ulaştırıyor. Araç içi konforun bir başka bileşeni olan klima için de söylenecek söz yok. Çift bölgeli otomatik klima sadece polen filtresi değil, bir de aktif karbon koku filtresine sahip. Önünüzde duman saçan bir araç da olsa kabin içinde koku yok. Hatta kabin içinde bir sebeple koku varsa kabin içi sirkülasyonla koku birkaç dakikada yok oluyor. Soğutma ve ısıtma fazlasıyla ve her iklim için yeterli.
Klimanın açılması ile çekiş değişmesi üç bin iki yüz C C'lik bu küçük motorda bile hissedilmiyor. Havalandırma arka koltuklarda oturan yolculara kapı sütunlarında ve orta konsolda bulunan menfezlerden ulaştırılıyor. Doğal olarak bu aracın önemli yolcuları arka koltukta oturduğu için arka bölümde ayak basma çukurlarında da sıcak hava panjurları konulmuş. İki koltuğun arasındaki soğuk hava menfezi de yine arka koltuk yolcularının konforu için.
Arka koltukta oturan yolcular için aydınlatmalı makyaj aynaları var. Tavandan açılıyor.
Ön güneşliklerdeki aydınlatmalı aynalar aynayı sağa sola kaydırdığınızda normal veya iç bükey ayna ile değişiyor. Abartılı bir detaycılık. İlave bir kol mekanizması ile ön camdaki iki silecekten birinin boyu değişken ve bu sayede daha fazla alanı silebiliyor. Silecekler kullanılmadığı zaman kısmen kaputun altında saklanarak rüzgar sesi yaratmayacak şekilde konumlandırılmış. Yağmur sensörü gayet başarılı çalışıyor. Birinci nesil xenon farların aydınlatması yeterli ve başarılı. Yeni nesil L E D farlarla karşılaştırılamaz ama yılın iki bin olduğu düşünülürse her bir farın ön viraj çubuğuna bağlı bir sensör ile seyir süresince düşey yönde hareket ettirilerek aydınlatma menzilinin sabit tutulduğunu söyleyince şaşıracaksınız. Mesela sertçe fren yaptınız. Aracın önü aşağıya düştü. O anda farlar yükseltilerek yine uzağı görmeniz sağlanıyor. Veya ondüleli bir yolda yukarı aşağı dalgalanarak gidiyorsunuz. Farlar hep aynı mesafeyi gösteriyor. Bence çok etkileyici. Gösterge paneli tipolojisi Mercedes'in uzun yıllar boyunca kullandığı siyah turuncu kombinasyonundan farklı. Floresan renk kullanılan bu gösterge paneli ilk defa yağ basınç göstergesinin kaldırıldığı bir tasarım. Gece ve gündüz rahat okunabilen gösterge panelinin içinde bir de yol bilgisayarı yer alıyor. Satın aldığınız aracın opsiyon seviyesine göre yakıt tüketiminden lastik basınç değerlerine kadar birçok bilgiye ulaşılabilen bu ekrandan adaptif cruise de takip edilebiliyor. Araç donanım seviyesi ile paralel olarak kumanda düğmesi sayısı da çok. Tüm düğmeler aynı tip ve hepsi de boşluksuz ve tam olması gereken tuş ağırlığında. Hız sabitleyici kol bir Mercedes klasiği olarak direksiyonun sol tarafında ve hız limitörü de var. Radyo altı hoparlör ile yeterli ses kalitesi sunuyor. Radyonun üzerindeki C D sürücüsü navigasyon C D'lerini okuma özelliğine karşı müzik C D'lerini okumuyor. C D dinlemek isteyenler bagajda yer alan altılı C D sürücüsü opsiyonunu seçmek zorundaymış. Radyonun auto reverse özellikli teyp ünitesinin parça başını sonunu bulma özelliği de var. Kaset giriş çıkış mekanizması da adeta şov yapmak için imal edilmiş.
Radyo ünitesinin navigasyon özelliğine sahip olması, içinde bir de G P S barındırıyor olmasını sağlıyor. Aracın saat ayarını manuel olarak yapamıyorsunuz. Bulunduğunuz ülkeyi seçince saat otomatik olarak G P S uydusundan ayarlanıyor. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Radyonun navigasyon özelliği var ama Türkiye C D'si yayınlanmamış. O yüzden navigasyon özelliği maalesef Türkiye'de kullanılamıyor. Radyonun anteni de arka cam rezistanslarının içine saklanmış. Radyo çift tunerli bir ünite ve yayın yakalama yeteneği oldukça iyi. Ses seviyesi ve istasyon seçimi direksiyonun üzerindeki düğmelerden de yapılabiliyor. Aracın kabini fazlasıyla geniş olmasına karşın bagaj hacmi aracın büyüklüğü ile orantılı değil. Yani aracın hacmine göre bagaj küçük kalıyor. Ayrıca arka koltukların içeriye doğru katlanma özelliği de yok. Arka koltukların kafalıkları geri görüşü açmak için şoför tarafından bir tuş ile indirildiği gibi kaldırılabiliyor da. Mekanizma merkezi vakum sisteminden güç alıyor. Arka cam perdesi de arkada oturan yolcuları güneşten korumak için oldukça yararlı. Kapıları ve bagajı vakumla kapatan sistem bir önceki kasa V yüz kırktan miras. Oldukça karmaşık bir mekanizmaya sahip ve dolayısıyla arızaya da yatkın. Ancak sağ arka koltuğa oturan patronun yüzüne kapıyı pat diye kapatamazsınız tabii. Kapıyı küçük bir kuvvetle yerine itmeniz yetiyor. Direksiyon yüksekliğinin ve şoförden uzaklığının elektrikli olarak ayarlanmasının yanı sıra isterseniz bir tuş seçimi ile şoförün iniş binişini kolaylaştırmak üzere direksiyon kapıyı açtığınızda size yol vermek üzere içeriye ve yukarıya park ediyor. İzleyin lütfen. Şimdi bu arabada en çok sözün söyleneceği yere geldik. V iki yüz yirmide tüm S-Class Mercedesler gibi öncelikle konfor için tasarlanmış ve ayarlanmış. Ama aracın geniş aks mesafesi, ön ve arka bağlantı detayları onu yol tutmayan yumuşak süspansiyonlu Amerikan arabalarından tamamen ayırıyor. Evet, asfalt üzerinde bir kedi veya sahnede bir balet değil ama dans edebilen bir fil desem benzetmede hata olmaz. Tüm ani manevralara gayet doğru tepkileri veren, kendisinin yarısı boydaki araçların dönebildiği her köşeyi kolayca dönebilen bir fil. V iki yüz yirminin ön tekerleklerindeki aks bağlantıları gerçekten etkileyici. Her ön tekerleğin bağlı olduğu aks üzerinde beş tane rotil var. Dolayısıyla tekerlek geometrisi tüm dönüş açısı boyunca ideal yerde kalabiliyor. Mercedes'in kamyon ve otobüslerinde dahi takip ettiği büyük kaster açısı prensibi sayesinde düz gitme eğilimi hiç değişmiyor. Siz bu kaster açısının büyük olmasını Mercedes'lerin manevra yaparken ön tekerleklerinin yana yatmasından tanıyorsunuz zaten. Dururken hafif, hızlanınca sertliği artan direksiyonun tam sağ ile tam sol tur sayısı üç.
Evet, görüyorsunuz. Kendisinden seksen santimetre daha küçük bir araçla aynı yarıçapta dönebiliyor. Öncelikle uzun yol kullanımına uygun olan bu kasa, yüksek hızlarda dahi hep düz gitme ve yolu takip etme eğiliminde. Araç çok küçük müdahalelerle yolda tutulabiliyor. Ani manevralara tepki bu cüsseden beklenmeyecek kadar iyi, hatta şaşırtıcı. Yani yol tutuş için konfordan, konfor için yol tutuşundan vazgeçilir kuralı bu defa tartışmaya açık. Neden? Anlatayım. Aracın dört tekerleğini gövdeye bağlayan Mercedes'in ilk defa W iki yüz yirmide kullandığı Airmatic konvansiyonel yay ve amortisörün yerini alan hava ve yağ dolu yastıklardan oluşan bir süspansiyon sistemi. Bir nevi körük. Bu parçaların içini dolduran hava, aracın sağ ön çamurluğunun içine yerleştirilmiş olan elektrikli hava kompresöründen basılarak dört körüğe gönderiliyor. Her bir körük de yükseklik kontrolüyle gerektiği kadar hava ile doluyor.
Oluyor mu?
Örneğin yolcular inip yük azaldığında araç yüksek kalmıyor, körüklerden hava boşalıyor. Bir başka deyişle araç yüklü veya boş hep aynı yükseklikte, yani ön düzen geometri ayarları her zaman olması gereken değerde. Airmatic sistemi sert girilen virajlarda body roll dediğimiz yatmayı da anlık olarak düzeltiyor. Ancak bunlardan daha önemlisi her bir körüğün üzerinde birer adet ivme sensörü var. İşte işin sırrı da burada. Viraja girdiğinizde ivme sensörünün algıladığı yatay ivme körüklerdeki sertliği anlık olarak artırarak süspansiyonu bir spor otomobil seviyesine çekiyor. Viraj bittiğinde ise arabanız yine o pamuk süspansiyona dönüyor. Benzer şekilde yol üzerindeki tümseklerden veya hız kasislerinden geçerken kasise ilk temas ettiğinde farklı bir sertlik, kasise inerken farklı bir sertlik.
Duruma dönemedi ya.
Şimdiki zamanlarda buna A D S, Active Damping System diyorlar.
<laughs> Adam kaçtı gitti sağa doğru.
İşte size hem yumuşak süspansiyon hem de hiçbir şekilde osilasyona girmeyen bir gövdenin sırrı. Aracı standart süspansiyon sertliğinden daha spor bir sertliğe ayarlamak isterseniz o da düşünülmüş. Ön konsol üzerindeki bir tuş ile iki farklı kademede sertliği artırmak mümkün oluyor. Ama bana sorarsanız özellikle en sert ayarda araç S-Class Mercedes değil, sokak yarışçılarının yayları kesilmiş araçları gibi oluyor. Mercedes mühendisleri araca madem pnömatik bir süspansiyon koyduk başka ne oyuncak ekleriz diye düşünürken aracı yükseltme opsiyonu eklemeyi keşfetmişler. Evet, yine ön konsolda bastığınız bir düğme ile aracın yerden yüksekliği artıyor. Bu neye yarayacak derseniz, kalın kar örtüsü durumunda aracın altının kara sürtmemesi içinmiş. Yükseltme miktarı yaklaşık iki buçuk santimetre.
Bu kadar karmaşık bir sistemin hiç mi dezavantajı yok diyeceksiniz. Elbette var. V iki yüz yirmilerin en hassas yani en sık arıza yapan parçaları bu hava destekli körükleri. Özellikle bizim yolları sevmeyen bu parçaların tanesinin bin euro olduğunu söylemem lazım. Hava körüklerinin maliyetli tamirinden bıkan kullanıcılar için bazı imalatçıların bu araçlar için imal ettiği klasik yay amortisör gruplarının olduğunu da söyleyelim. Aracın kaputu iki aşamada açılarak motora kolay ulaşım sağlıyor. Üretim programı boyunca iki nokta sekiz litre silindir hacminden başlayıp üç nokta yedi litreye kadar modifiye edilmiş olan M yüz on üç kodlu V altı motor silindir başına üç subaba sahip. Emisyon sınırlamalarını sağlamak için, bir başka deyişle motorun daha hızlı ısınmasını sağlamak için bir önceki kasada üretimde silindir başına dört subap varken bu defa üç subaba inilmiş. İlan edilmiş motor gücü beş bin beş yüz devirde iki yüz yirmi bir beygir. Zincir tahrikli, çift egzantrik ve silindir başına üç valf teknolojisine sahip motor aynı zamanda değişken zamanlı egzantrik sistemine de sahip. Çalışması sessiz ve yumuşak. Değişken subap teknolojisi ile üç bin devirden sonra daha sportif bir ses ve çekişe sahip. Kocaman motor kulakları sayesinde neredeyse tamamen vibrasyondan ari bir sürüş elde edilmiş. Serinin en üstündeki V on iki motor altı bin C C'lik hacmi ile tabii bambaşka bir makine. Ben hiç kullanmadım ama muhakkak çok etkileyici bir çekiş ve konfor sunuyor olmalı. S altı yüz modelinde sıfır yüz kilometre hızlanmanın altı buçuk saniye olduğunu da söylemeden geçmeyelim. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri üretimi devam eden beş ileri vitesli elektronik kontrollü şanzıman ekonomi ve konfor için ayarlanmış. Kesinlikle hiçbir sportif refleksi yok. Ancak oldukça sağlam, problemsiz ve kolay tamir edilebilen bir ünite. Vites kolunu sola çektikten sonra manuel olarak da vites değiştirmek mümkün. Vites kolunun yanındaki V düğmesinin kış kalkışlarında tekerleklere aktarılan torku azaltmaktan başka bir sürprizi de yok.
Tabii doğal olarak şanzıman Mercedes'in klasik tork konvertörlü yağlı şanzımanı. Öyle kuru kavrama, D S G, E D C gibi süper karmaşık teknolojiler henüz icat edilmemiş. Vites değişimleri son yıllardaki Mercedes şanzımanlarındaki kadar yumuşak olmasa da bugün piyasada birçok aracın hala üzerinde. Vites değişim noktaları hep öncelikle ekonomi ve sakin kullanım için. Mercedes otomobillerde ses yalıtım kalitesi hep ortalamanın üzerindedir. V iki yüz yirmi için de benzer özellikler geçerli. Bir önceki kasa olan V yüz kırktaki çift cam özelliği bu kasada olmasa da aerodinamik yapısı iyileştirilen bu model sayesinde bir önceki kasadan daha sessiz. Diğer taraftan kapı içlerinde, tabanda, tavanda kullanılan yalıtım çok başarılı. Araç kaportasının tamamında ses yalıtımı yapılmamış hiçbir yüzey yok. Bagajın içi, koltukların altı, kapı içleri, kaputun içi detaylı biçimde yalıtılmış. Hatta şanzımanın üstünde bile bir keçe var ki ne sesi ne de ısıyı kabin içine geçirmiyor. Kaportanın altında sağ ve sol tarafta ön çamurluktan arka çamurluğa kadar uzanan iki koruma plastiği de tekerleğin fırlattığı taşların alt kaplamaya zarar vermesini önlediği gibi kabine yol sesinin girmesine de engel oluyor.
Buraya kadar anlattıklarımdan da tahmin edeceğiniz gibi araç bir ekonomi aracı değil. Tamamen konfor ve güvenlik odaklı. Buna rağmen yakıt tüketimi tahmin edemeyeceğiniz kadar da makul. Örneğin doksan beş kilometre saat ortalama hız ile İstanbul-Ankara arasında yakıt tüketimi yedi nokta dört litre bölü yüz kilometre. Seyahat yönü Ankara'dan İstanbul'a doğru olsaydı muhtemelen yedi litre olacaktı. İsterseniz videoyu durdurup benzin faturalarından kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ankara'dan İstanbul yönüne yüz dokuz kilometre saat ortalama hızla yakıt tüketimi yedi nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Ankara'dan İstanbul yönüne yüz yirmi yedi kilometre saat ortalama hızla yakıt tüketimi sekiz nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Yine Ankara'dan İstanbul yönüne yüz otuz yedi kilometre ortalama hızda yakıt tüketimi dokuz nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Buraya kadar anlattığım yakıt ölçümleri iki yüz yirmi beş altmış on altı ebatında Dunlop yazlık lastikler ve otuz iki P S I basınç ile yapılmıştır. Araç şehir içinde çok az kullanıldığı için detaylı bilgi veremeyeceğim ama yaklaşık on iki buçuk litre bölü yüz kilometre gibi düşünebilirsiniz. Özetle son yıllardaki küçük motorlu turbo beslemeli araçlar ile elde edilen ortalamaların üzerinde de olsa atmosferik ve üç bin iki yüz C C'lik bir motor için oldukça başarılı. iki bin model olan araç şu anda orijinal kırk bin kilometrede. İlerleyen kullanım ile birlikte muhtemelen yakıt tüketimi de bir miktar artacaktır.
V iki yüz yirmi kasalar imal edildiği bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren standart olarak A B S, E S P, B A S ve sekiz adet hava yastığı gibi güvenlik donanımlarına sahip. Hava yastıklarının ikisi önde, dördü kapılarda ve ikisi de pencerelerde.
Buna karşın imal edildiği yıllar düşünüldüğünde doğal olarak V iki yüz yirminin N C A P testi yapılmamış. Sadece fabrika çarpışma testleri var. Yolcular için alınan pasif güvenlik önlemleri arasında en önemlisi kaporta içine yerleştirilmiş olan kimi alüminyum, kimi yüksek mukavemetli çelikten yapılmış takviye plakaları. iki bin iki yılından sonra üretilen modellerde kullanılan Pre-Safe kazadan önce emniyet kemerini gererek hazırlık yapıyor. Buna ilave olarak önde ve arkada yerleştirilen alüminyum çarpma kutuları bir defada değiştirilerek tamir maliyetini düşürmeye yarıyor. Frenler yeterli ama öyle basınca yolcuları ön cama gönderen sertlikte değil. Geniş kabin içinde oturma pozisyonu kapılardan oldukça uzak. Bu da yandan çarpma durumunda ciddi bir pasif koruma. Emniyet kemerlerinde bir önceki kasa olan V yüz kırktan gelen bir özellik var. Bu özellik konfor ile güvenliği yan yana getirmeye çalışıyor. Araca oturup kemeri takıp kontağı açtığınızda kemer sizi rahatsız etmemek için aniden gevşiyor. Yol boyunca aracı sürdüğünüz müddetçe neredeyse kemeri hissetmiyorsunuz. Yolda giderken kemer gevşek olursa çarpma anında yeterli koruma olur mu diyorsunuz? Buna karşı da emniyet kemerinde kaza halinde airbag ile birlikte tetiklenen gazlı gerdirme var. Diğer taraftan aracın sessizliği ve konforu hıza teşvik ettiği için doğal olarak uzun yolda fark etmeden hız yapıyorsunuz. Evet, otobanda sizi yüz kırk yüz elli ile giderken yanınızdan vın diye geçen S-Class sürücülerin hepsi de trafik canavarı olarak doğmadı. Onlar arabaları yüzünden bu hale geldi.
Evet, bir araba S-Class'ta olsa artıları ve eksileri var tabii. Zaten şu ana kadar saydığım tüm özellikler artı tarafta yer aldığı için söyleyecek fazla bir şey yok. İncelediğimiz araç modelinin en aksesuarlı üretimlerinden biri değil ama var olan donanımların bazıları iki bin on altı yılında bile hala ortalamaların üzerinde. İsteğe göre seçilebilen onlarca konfor ve aksesuar opsiyonu var. Bana göre en büyük artısı yüksek malzeme kalitesi. Mükemmel bir manevra yeteneği ve özellikle yüksek hızlarda mükemmele yakın yol tutuşu var. iki bin sekiz yüz C C ile altı bin C C arasında dizel de dahil olmak üzere birçok değişik motorun opsiyonu sunması önemli bir avantaj. iki yüz kilometre hızda bile eşsiz bir otoyol sürüşü konforu sunuyor. Dayanıklılığı, rahatlığı, konforu, mekanik sistemlerinin kolay tamir edilebilmesi ve her türlü yedek parçasının hala kolayca ve uygun fiyatla bulunabilmesi en büyük artısı. Tabii aracın eksileri de var. Örneğin kapı vakumu, merkezi kilit, kalorifer havalandırma vanaları gibi sistemler pnömatik çalışıyor. Sessiz ama son derece karmaşık elektromekanik sistemler. Adeta küçük bir fabrika. Tamir gerekirse pahalı ve zor. Yağışlı veya nemli bölgelerde kullanılan araçlarda paslanma problemleri var. Şehir içi trafiğinde günlük kullanmak için çok büyük. Bagaj hacmi arabanın genel ölçüleriyle uyumsuz. Yani bagajı göreceli olarak küçük. Uzun süre kullanılmadan bırakılmaları halinde vakum ve körük sisteminin elektrik motorları yüzünden akü kolayca boşalıyor. Bunların dışında hata bulmak zor.
bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin iki arasında imal edilen iki yüz yirmiler arasında en yaygın problem korozyon, yani paslanma. Bu zafiyet konusunda pek çok açıklama ve değerlendirme yapılmış olsa da Mercedes'in resmi açıklaması bu kasanın üretimi ile beraber devreye alınan katotfrez boya havuzunda bir bakterinin üremesiyle yapılan pas koruma kaplamasının kısmen etkisiz hale gelmesi. Fakat sonuç ne olursa olsun bu kasaların pas konusunda çok hassas olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bununla birlikte iki bin iki sonrası modellerde böyle bir sorun yok. En önemli ikinci zafiyet airmatik sisteminin körükleri. Özellikle bozuk yolları sevmeyen süspansiyon körüklerinin yenilenmesi de bir hayli pahalı. En sık rastlanan üçüncü problem ise kaputu açtığınızda karşınızda sol tarafta gördüğünüz kalorifer hava giriş haznesinin içindeki drenaj deliğinin yaprak, çamur, çöp yüzünden kolay tıkanması ve buraya giren yağmur suyunun tahliye olmayıp torpido gözü altından kabin tabanına girmesi. Bu sıkıntı aracın taban sacında pas yaptığı gibi halı kaplamanın altında yürüyen kablo aksamda da kısa devreye ve maliyetli arızalara sebep olmakta. Bu konu Mercedes tarafından uzun süre bir hata olarak kabul edilmeyip bakım eksikliği diye adlandırılsa da iki bin on yılında Kaliforniya'da bir mahkeme kararı bunun bir imalat hatası olduğuna hükmetmiştir. Çözümü çok basit. Yılda bir defa elinizi bu haznenin altına sokup su tahliye deliğinin açık olup olmadığını kontrol etmek. Çok sık olmasa da yine can sıkıcı problemlerden biri de karmaşık vakum sistemindeki arızalardır. İncelememizin sonuna geldik. Anlattıklarımın tamamı yıllar önce imalatı biten bir modelle ilgili ancak Mercedes S-Class'lar hep ileri teknoloji ve yapım kalitesi taşıyan araçlar olduğu için kolay eskimezler. Ne özellikleri ne de kullanıldıkları kilometre itibariyle kolay yaşlanmazlar. Sahipleri tarafından uzun süre ve çoğu zaman ölümüne kullanılırlar. Eğer mekanik hayranlığınız ile birlikte ileri donanımlara ve konfora merakınız varsa temiz bir W iki yüz yirmi hala alınıp kullanabilirsiniz. Fakat alacağınız araçın büyük masraflar çıkarmayacağından emin olun. Aksi takdirde üzerinde onlarca özelliği taşıyan bir araç sizin için hiç bitmeyen bir masraf kapısı olabilir. Hoşça kalın.